Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Citadel'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Hala cam basmamakta ısrar ediyorum. Sesi biraz kısalım. Gerçi o kadar da yüksek değilmiş ama. Ambient 50 kalsın. Evet. Bakıyorum, yapı malzemeleri toplamıştım hepsinden son, tamamdır. Evet arkadaşlar, bugün biraz daha farklı bir şeyler yapmak istiyorum. Hoppa. Aç bakayım haritayı. Şu Monolith'a gidelim. Sonra Rivers Perch'e gidelim. Şu ikisine bir merak ediyorum. Oralara bir ilerleyelim. Neymiş? Giant Geoid. Amethyst. 600 metre. Bizim evimiz şuradaki kampa yakın hemen. Binadan çıkınca zaten o burayı buluruz kolay. Evet. Ayrıyeten bir tane de yani inceleme videosu atmadım. Bir inceleme videosu atmayı düşünüyorum. Şöyle gökyüzüne doğru bir çıkalım. Yıp. Bu inceleme videosunda yani oyunun mekanikleridir, grafikleridir, craft sistemidir. Onları incelemeyi düşünüyorum. Bu incelemeyi de bu videonun peşine muhtemelen yaparım. Bura mı? Arkası mı? Arkası olur. Olmaz. Yani, uç bakayım. Hop. Monolith. Monolith ne öyle ki? Oo. Monolith of Prescience grants artı 5 crit. Ha, Skyrim'deki şeyler gibi, stone'lar gibi, şey taşları gibi, adını unuttum. Ha, adını unuttum. Bu taşlar gibi. Nasıl alıyoruz? Oha. Abi nasıl alıyoruz? Geldik işte. Artı 5 critical veriyor. Critical şansı 100 mana veriyor 60 dakikalığına. Kolyeler gibi. Zenitar kolyesidir. Pardon, Zenitar kutsamalara. Zenitar kutsaması, Thanos kutsaması onun gibi oluyor. Nasıl alıyoruz? Monolith of Precisions. Baba ne yapıyoruz? 50 küreği mi alacağız? Ne yapacağız? Allah Allah. Ateş etsek.
302 idi aga zaten bizim manamız. Tutorial tip diyorsun da nasıl alacağımı söyleyeyim. Aa, aldım. E'le. E ile alıyormuşuz. Bir saatliğine bize verdi şimdi onu. Güzel. Şuraya doğru gidelim bakalım. Spriggan var. Pardon, Sprite var. <laughs> İyice Skyrim'e kaydı kafası, Spriggan var diyorum. Dağın arkasında mı acaba? Aa, kule. Dur bakayım. Hop. Çıkırt. Unlock fast travel, fast travel. Nerelere fast travel atabiliyoruz? Herhalde şeylerden şeylere atıyoruzdur. Ama açmamız mı gerekiyor acaba? Click and hold drag to use the well scroll right click place marker. Place marker ekledin agacım. Allah Allah. Neyse bir sonrakine gidelim bakalım. Daha en altta ne var? Hop. Süpürgeliğin çık. Aha dev. Özü, aga şu yakınlaşmadan gösterme muhabbeti yok ya. 24 levelmiş. Korkuttu. Dayı var. Biz nereye gidiyoruz? Tamam, buraya gidiyoruz. Hadi gidelim. Denizin ortasında bırakıp denize dalsak ne olur acaba? Ha, yer altına mı gireceğiz? Ha, denizde ne var? Abi oksijenimiz yok ki. Aa, çok daldık. Oy. Eyvah eyvah. Ha, bindik. Güzel. Aman suya muya <laughs> girmeyelim. Oksijen yetmiyor. Pataküte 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 pataküte. Çok fazla yapınca da FPS'i düşüyor oluyor. Şu an 20'ye kadar düştü FPS'i. Karaya çıkalım. İyi, selam. Müşremiz, müşremiz. Müşremiz topluyorum. XP veriyor ama sol üstte veriyor XP. Ha, burada veriyormuş ondan. Ha, okey. Anladım. Oo. Manzarayı kesti. Mekan çok güzel duruyor yalnız ha.
Oraya da mı uğrasak? Neremiz oluyor? Ben şu dağ oluyor. Dağda da bayağı Jacobokians Cave. Geyik var, kurt var. Mana Pool'a mı geldik biz? Aynen mana pool'muş. Tam buraya bir base kuracaksın işte var ya. Oh. Demek keyfimize sonu. Nereye doğru gidelim? Neymiş? Palisading Light. Palisading ışığı. Gidelim bakalım. Ama harita bayağı büyük yalnız ha. Ciddi ciddi kocaman bir haritası var. Geyik var. Geyiğe bari dalalım. Üh. İçinden geçtim. Yolumuz burada. Yolumuzdaki keseriz. Dadanmayacağım kimseye. Kim? Aa. Abi at evcilleştirebiliyoruz mu ya? Hoş. Dur bakayım. Neredeydi benim taming'im? Aa vallahi evcilleştirebiliyoruz. Abi evcilleş evcilleş. Atım olacak. Çiftlik kuracağım atlardan. Bakalım. Aha. Name your at. Ata ne isim vereceğim? At vereceğim. Ben de atım. Gel bakayım. Oo 2500 taşıma kapasitesi güzel. Ne stay stay yok. Follow. Pasif. Pasifse takip et ya, ben seni korurum. Oo light essence güzel. Geliyor mu? At. Ha burada. Gel bakayım. Bak bir tane daha var. Kardeş yapalım sana. Yapmayacağım. Niye vuramadım lan? Heh. Aha bu ne lan? Dur. O orman koruyucusu şeyler. Hop. Git lan. Arkadan biri mi daldı bana? Yo. Dur, bu neymiş? Cloud Güzel. Sana binemiyorum ya. Binemiyoruz herhalde. Aha. Gidek gel. Oo, pat küt pat küt pat pat küt pat pat. Çok kasıyor ya birilerini öldürünce. Aha. Al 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 al. Niye? Tamamdır. Bunlar var mıydı oyunda? Yeni eklendi herhalde onlar. Yoktu. Bayağı güçlenmişiz, güzel. At gel oğlum. Aferin, hadi gidelim. Oo, bol bol deri topluyoruz. Topla bakayım. At gel oğlum. Gidiyoruz. Burada ne var? Kurt var. Aha, kamp buldum. Hangi? Aa, kamp da gözükmüyor burada. Mağara mı? Oo. Oo, bayağı kalabalıklarmış. Ben sakın bu iş. He. Puanımız varmış öğrenmediğimiz. Şu bir. Seni bir mana blast diyebilir miyim lütfen? Hop. Neredesin? Lan oğlum dur. Abi bir durur musun? Şunları bir alayım, teşekkür ederim. Aa, bir tane daha da tamam. Diğer ikisi nerede? Aa, bir ölmüş. O ikisi de ölmüş. Topla topla. Biz nereye geldik aga? Aa, mağaraya gelmişim. Ne diyor? Mağaraya gel. Şeysi. At gel oğlum. Seni de saldırıya açıyorum. Follow defend.
Hadi bakalım girelim. Ham değil. Abi çıkın. Oo. Şu an sanırım bug'da kaldılar, çıkamıyorlar. Güzel. Ben indiririm şimdi hepsini. Kapat önümü. Mara X'ten. Topla kemik. O Dark Essence. Bones Cloth. Allah Allah. Dark Essence. Dark Essence. O bayağı da bir rune kristal varmış yani. Bakalım toplayabileceğimiz neler var. Hiçbir şey yok. Sandık var. Magic Bracelet alalım. Oo, seviyemiz bile yetmiyor yani yemeğe bakayım. Aynen. Maşallah. Ben sana niye bilemiyorum ya. Taming. 15 olalım zaten, %64 bir şey kalmamış. 700. Aa, bizim bina mıydı bu? Yok. Heathcliff. Ama oraya gidelim. Orayı da bir açmış olalım. Abi Hogwarts gibi ne güzel duruyor. Şuna bak ya. Annem kıyamam sana. O uçucu. Stormwood. At kaldı değil mi? Kaldı. Yapacak bir şey yok. Oo, büyüyü nasıl absorbe ediyor. Çık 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 çık. Ben saldırabilir, bana saldırmasınlar şimdi. Heathcliff. Mantar var. Gerçi burada da bir şeyler yok dedim ya. Sadece keşfetmiş olduk yani. Bakalım yukarılara. Oo.
Can ve mana var. Doldur bakayım canım. Doldur. Çok yavaş dolduruyoruz. Tamam. Neydi? Buraya gidiyormuşuz. Orası neydi? Yani burayı keşfedelim. Oradan eve doğru dönelim. Bayağı gezmişiz. Mağara temizlendi görünüyor mu? Yok. Ha, yakın gördüm. Mesafesi yok mu lan? <laughs> Birin kafaya atalım, bodoslama vururuz belki. Hadi bayım. Az kaldı. At. Selam. Kamp bulduk. Kamp varmış yakında. Oo, hemen altımızda bir tane mağara var. Middlewood'den. Rün kristallerine bak. Ne oluyor lan? Biri birine bir şeyler atıyor ama. Aa. Bana mı vurmaya çalışıyor? Bunlardan da hiçbir şey çıkmıyor yani. Peki kampa basalım. Aa iyi, bunlar zaten kapışıyor. Bir dakika. Ver büyüyü. Ver büyüyü. Neredeydi? Mana Blast. Şimdi geliyorum. Oo, ayılar mayılar. Aman. Anam. Ejderha mı lan o? Anam! Abi küçücük ejderha. Oha. Ama 24 level değil mi? 5K canı var. Yok baba. Yemedi. Ben burayı keşfedeyim gidiyorum. Gel. Adamlar da yukarı çıkmadan keşfedelim burayı. Tamam. Topuk.
Ses neydi? Ejderha gelmiyor değil mi? Gelmiyor herhalde. Kaç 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 kaç. Doğru yere mi kaçıyoruz? İyi, doğru yere kaçıyoruz. Ateş ejderhası. Bakalım burada neler varmış. Oo. Bir bakalım. Ben de topluyorum diye şey F'ye basıp duruyormuşum. Bir ejderha mı daha var? Bana mı öyle geldi? Anam, burada ejderha var. Ova, hadi bakalım. Kim kimi koparırsa. Abi ejderha da mı geldi? Göremiyorum ama. Kaç kişisiniz siz burada? Bir insafsızlar. Biri indi. Bunlar 30 küsür level diyorlar. 20 diyor buna. Yok, ben sizle hiç kapışmayayım. Ben en iyisi gideyim. Güle güle. Suyun ortasında mantarın ne işi var? Abi suyun üstünde yüzüyorum. Zıplayamıyorum da. Kendimi nasıl seveyim kes. Ha. Neyse. Bu bulduk. Hello. Hadi biraz evimizi büyütelim. İyi bak. Sahil hattından kapatınca gidiyoruz mu? Gidiyoruz herhalde. O zaman gidiyorsak biraz da şey toplayalım. Extract. Odun toplayak giderken.
Ev bu tarafta kalabilir herhalde. Maksimum taşıma limitine ulaştık. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yok. Buradan. Kıyı şeridini takip edelim lütfen. Büyü. Fullemişiz. Totem yok. Potumuzu içelim. Evet. Home sweet home. Geldik mi? Wilderbane Cave var. Enemy Camp var. Az kaldı ya. Ben sağımızda zaten şey var. Güvenli bölge var. Hogwarts var. Hogwarts. Bura. Aa, bura şey değil mi? Şeyi öldürdüğümüz, devi öldürdüğümüz yer. 15 olduk. Oo, bir sürü şey açıldı değil mi şimdi 15 olduk diye. Take al, take al. Alamıyoruz. Kim sandıkta ne var? Ona göre bir şey atarız. Bana ver. Bundan zaten aman almasak olur, yaparım ben. Az kaldı, eve gidelim hadi. Aha geldik. Evet. Ha, Dark Essence'lerimiz var. Kemiğimiz var. Strong parça, o güçlü zırhlar yapmamızı sağlıyormuş. Bakalım crafting'e neler açıldı yeni. 15'te gelen. Taming. Ya saddle varmış zaten bizde. Açmamışız. <laughs> Ha, 15 gerekiyormuş. Yeni açtık daha, pardon. Flying Essence açıldı. Onu açalım. Mana Regen, Crit Chance, Health Regen, Armor. Armor'u açalım. Trophies. Bakıyorum, bakıyorum. Şu şeyi komple açalım ya. Tamam. Büyü açabiliyoruz mu? Ah, işte.
Hemen yeni büyüleri denemek lazım. Shadow Blast. Ha, yanlış şeymiş. Hangisi bizim? Ice Bolt. Oo. İkisini peş peşe kullanabiliyoruz. Güzel. Evet, malzemeleri bırakalım eve. Hop. Sandal. Sen stack sandal. Güzel. Tabii hiç tahtamız yok. Bu bölüm fazla uzun tutmayalım. Diğer iki bölümü zaten uzun tuttuk. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.